Habertürk Televizyon, Habertürk Radyo, HT Spor Gündem bugün de başlıyor. Ben Mehmet Ayan, sevgili Cem Dizdar abiyle beraber yaklaşık 20-22 dakika kadar sizlerle birlikteyiz. İlk haberimiz dünya rekoru kuzeyden geldi şeklinde yüzücü evlatlarımızın büyük başarısı, gerçekten çok önemli bir başarı. Tebrik ediyoruz kendilerini ve dünya rekoru nasıl kuzeyden gelmiş, ah ben gözlüğümü nasıl unuttum yukarıda diye kendi kendime ayıflanırken ekranda var. Milli yüzücümüz Kuzey Tunçelli havuzda tarih yazdı. Gençler Avrupa Şampiyonası'nda 1500 metre serbestte en yakın rakibine 22-15 saniye fark attı. Türkiye Avrupa ve dünya rekorlarını kırarak altın madalyanın sahibi oldu. 1500 metre serbestte dünya Avrupa gençler rekorunu kırdı. Abi böyle evlatlardan güzel haberler geldikçe mutlu oluyoruz.
Aynen öyle. Yani bireysel sporlarda belli ki özel süreçlerden geçiyoruz. Tabii kadın voleybolunu da işin içine ekleyelim. Gerçi yenilince bizde birden ilgi hemen kayboluyor, değil mi? İlla bir olacaksın yani. 3, 4, 5 olunca birileri sakatlanınca, birkaç maç kaybedince hemen ilgisi düşüyor ülkemizin.
Abi voleybol özelinde şeyi düşünürüm ama figürlerin çok magazinel hale gelmiş olmasını düşünürüm.
Ya şimdi bu kaçınılmaz bir şey oluyor.
Kadın voleybol özelinde.
Biraz insan önüne, toplum önüne çıktığında işte reklamlar üzerinden biraz magazin karakterine dönüştürülüyor. Biraz onlara rağmen oluyor bu işler.
Şu gazeteyi sana vereyim abi. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Olur.
Attım.
Onlara rağmen oluyor biraz bu işler. Dolayısıyla bireysel sporlarda bireysel sporların anlattığı şey ya bu sürdürülebilirlik, birbirinin üstüne koyarak ilerleme. Umalım ki ülkemizin en çok konuştuğu alan futbolda da sporcular, gerek bireysel sporcular, gerek takımlar, gerekse milli takım düzeyinde sürdürülebilir bir yapı oluştursun.
Kuzey Tunçelli evladımızın bir Fenerbahçe sporcusu olduğunu söyleyelim. Çünkü bu önemli.
Kızıyorlar.
Aziz Bey bir yol açtı. Ali Bey devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla biz Galatasaray'ımız, Fenerbahçe'mizin, Beşiktaş'ımızın hep beraber futbolda değil, sporda da yarışmalarını, transfer harcamalarında değil, altyapı yani sportif altyapı yatırımlarını yapmasında talep ve beklentilerimiz için olduğunu söyleyelim. Şimdi gelelim Merih meselesine. Arkadaşlar Merih Demiral'la ilgili belki sitalarda sıcak saatler yaşanıyor. Çünkü savunma verilecek, ceza çıkıp çıkmayacağı belirlenecek ama dan sonrası yalan olmaz. Esas diye devam edelim. Mustafa Anıklı Milliyet'te güzel bir haber yapmış. Haber güzel tırnak içinde, yoksa haberin sonucu güzel olmayabilir belki. Merih için iki maç men talebi haberi ekranda da var. Mustafa yapmış, deneyimli gazeteci arkadaşımız. İsviçreli müfettişin talebini belirtiyor. Cem abiyle biz bu konuyu yaklaşık bir yarım saattir aramızda konuşuyoruz. Bence önemli bir konu abi bu. Niye? Çünkü dünkü Bild'in haberi ceza verildi şeklinde, Mustafa'nın haberi İsviçreli müfettiş talep ettiği yönünde.
Evet, orada istediği ile verildi arasındaki fark belli ki Almanya'da özellikle Dışişleri Bakanlarının devreye girmesiyle birlikte bir olsun isteği Üzerinden haber yani yapılmış. 3 aşağı 5 yukarı haberin iki kaynağı da, yani gerek Milliyet'te Mustafa'ya gerek Bild'teki ilgili arkadaşa ulaşma, onların bulma süreçleri 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakındır diye düşünüyorum. Onlar olmasını istedikleri şeyi verdi diye sunmuşlar. Mustafa'nın haberindeki ayrıntı savunmanın 24 saat süresi olduğu, şeyin kararın çok kısa sürede açıklanmak durumunda oldu ki milli takım şeye işte cumartesi yarın akşam karşılaşmaya çıkacak. Yani bir an önce nihayete ermesi gerekir ki Merih gibi son maçın sonucuna doğrudan etki etmiş bir oyuncunun hem bizim takım açısından hem Hollanda'nın bizim üzerimizdeki analizi açısından önemini belirten bir durum. Şimdi özellikle Merih tartışması 2 gündür bütün televizyonları, medyayı, sosyal medyayı kaplamış durumda. Şimdi elbette ki bir tarafımız var. Bir pozisyon belirliyoruz. Örneklerimiz de var. Şakir'i şunu yaptı, Weghorst bunu yaptı, Şaka bunu yaptı, Çetlik selamı şu anlama geliyor filan gibi tartışmalarımız var ama sonuçta yarın akşam bir karşılaşma da oynayacağız ve Montella'nın hemen maçın sonrasında ya bu gerilim iyi bir şey değildir.
Şaka bunu yaptı.
Yani gerilirsek Çekya maçının son bölümünde olduğu gibi yani gerginlik lehimize işleyen bir parametre değil, bizim sakin ve eğlenceli olmamız lazım. Kaan Ayhan'ın da söylediği gibi yani bir yeteneklerden daha çok biz bunu takım kolektifiyle birlikte gayretle hallettik ve şu anda çok eğlenceliyiz ve kendimizi o maça hazırlıyoruz dediği süreçler üzerinden. Yani bu işin bir an önce nihayete ermesi, neyse yani sonucu ne olacaksa, çünkü artık bizden çıkmış bir tartışma. Uluslararası kurulda işte hükmedicilerin masasındaki dosyayla ilgili bir şey. Bu gerginlikten hep kurtulup bir an önce iyi bir kulvarda olduğumuz. Çünkü Guus Hiddink diyor ki ya aslında Hollanda diyor iyi bir kulvarda diyor. Yani ters tarafı söylüyor. Almanya, İspanya, Portekiz, Fransa'nın olduğu yerde değiliz. Biz buradan çıkarız.
Finale çıkarız diyor.
Yani final yolu görünüyor bize diyor. Hani ben katılmıyorum gerçi diyor. Hani final Türkiye bize ayağımıza bağ olacak gibi durmuyor ama bu koridor diğerine göre daha iyi bir koridor. Dolayısıyla Hollanda için geçerli olan şey bizim için de geçerli. Sadece Kaan'ın söylediği. Sakin olmak, eğlenceyi öne getirmek ve bu tür hani en azından bir günlük 24 saatlik gerilimden, tartışmalardan uzak kalmak takımın, oyuncuların lehine. Niye böyle söylüyorum? Çünkü bizim burada yaptığımız bütün tartışmalar oyuncuları da doğrudan etkiliyor. Hatırla Portekiz maçından sonra ya eski milli futbolcular diye başlayan onlarca cümle kurdu sporcular. Etkileniyorlar yani, sen istesen de etkileniyor, istemesen de. Şimdi Merih'i etkileyen bir şey, Merih'in etrafındaki diğer stoperi, sağ ve sol bekleri, önündeki oyuncuyu, arkasındaki oyuncuyu da etkileyecektir. Yani böyle biraz yani suya düşmüş taşın Çakıl tanesinin yaydığı dalgalar gibi. O nedenle buradan takımı biraz çıkartmak, biraz sakinleştirmek, biraz işin eğlenceli yanını öne getirmek bizim bugünlerdeki görevimiz. Yani en azından bu 24 saatte görevimiz olsun.
Özetleyelim. Alman Bild gazetesi dün akşam 2 maç ceza verdi oyuncumuza, tırnak içinde. O haber Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yalanlandı. Ama bugün Mustafa Arıklı'nın Milliyet'teki haberinde İsviçreli müfettişin bunu istediği, Bild'tekinin bir temenni olduğu, şimdi savunma ortaya çıktığı gelen haberler arasında Mustafa da 2 maça ulaşmış aslında ama Mustafa bunun bir talep olduğunu, öteki tarafta karar olduğunu yazıyor.
Ve dolayısıyla şimdi savunmayı da alacaklar.
Peki hemen bakalım milli takımla devam edelim. Ya sabahtan beri şeye taktım ben, bizim Murat'a taktım biraz, hem Ela'nın yayınında hem de radyo yayınında Murat'a taktım biraz. Kibirli hakem diyor. Versene Ata o haberi. Kibirli hakem. Burada da Hürriyet'te de var, kendi gazetenin içinde.
Çok subjektif bir değerlendirme değil mi yani?
İşte bakıyorum neymiş?
Belki gündelik hayatında iyidir. Bazı futbolculara öyle denir ya, dışarıda görsen çok seversin.
Dışarıda tanırsan seversin diye. <laughs> Kibirli Turpen'e karşı ekstra özen şart. UEFA Hakem Komitesi kanadında Turpen ile ilgili rahatsızlık duyulan konuların başında kibirli tavırları geliyormuş abi. Soğukkanlı ama oyunculara karşı burnundan kıl aldırmayan bir iletişim tarzı varmış. Kart konusunda cimri isimlerdenmiş. Son saniyesine kadar Hollanda maçı değerli, anlamsız kartlarla ne Hollanda maçını ne de sonrasını riske atalım diyor. Murat Fevzi Tanırlı kibir konusunda uyarmış.
Yani herhalde kibirliyse kendine kibirlidir. Bize ise Hollanda'ya da kibir yapar. Hollanda'ya daha çok yapması lazım. Böyleyse. Niye? Çünkü yani onlar sıralamada dünyanın gözü önünde olmadı. Hadi diyelim ki onun ülkesinin karşılaşma ihtimali onun gözünde daha yakın olan takım. Yani dikkatli olalım. Zaten dikkatli oluyoruz. Maça çıktığımızda, son maça geldiğimizde 10 sarı kart sınırındaydık değil mi? 10 oyuncu. 8 tanesi usul, sakin, hem de çok çekişmeli olan, daha defansif olan, dolayısıyla karta daha yatkın olan bir oyundan sağ salim çıktı çocuklar. O nedenle işte o heyecan, mutluluk, sevinçle oynamak, gerginlikle değil. Çünkü gerginlik çok işimize yaramıyor. O çok Fatih Terim'e indirgenir ve haksızlık yapılır ya, hani Fatih Terim bir şey örgütler, işte bir gerilim örgütler, o gerilimde oyuncuları motive eder diye anlatılan bir benim çok katılmadığım bir şey vardır. O Fatih Terim'in teknik anlayışını, taktiğini, stratejisini.
Büyük haksızlıktır.
Tabii yani her şeyi ihmal eder.
Büyük haksızlık.
Yani sanki hiçbir şey bitmiyor da sadece oyuncularla mentor ilişkisi kuruyor gibi anlatılır.
Cem Bey sürekli siz de gerginsiniz deyip aslında dışarıda dünyanın en eğlenceli adamı olduğun gibi yani.
Gibi gibi yani o Fatih Terim'e haksızlık içeren o iş, o işin bir yanı. O nedenle Montella'nın söylediği, yani Çekya maçında gerginlik gördüğünüz sona doğru ayağımıza dolanmaya başladı. Sakin kalalım.
Merih meselesini nihayete öyle ya da böyle erdireceğiz. O iş artık bizden çıkmış görünüyor. Hakemin kibrine ya da yüksek <laughs> gönüllülüğüne takılmadan oynayacağımız şey, yani Guus Hiddink'in oyunun, mesela Guus Hiddink çok güzel bir şey söylüyor. Gördük ki diyor Avusturya maçının son bölümünde savunmaya geçmeye çalıştılar. Savunmaya dönmeye çalıştılar. O da fiziksel duruma işaret ediyor belli ki onun zihninde. Yani biraz Hiddink'i de yanıltacak. Bugün Ercan Güven'in Milliyet'teki yazısı çok güzel. Yani kendimizi bile yanıltacak oyunlar oynuyoruz. Tahmin edilemez oyunlar oynadığımız için büyük ihtimalle Hollanda'da bizi tahmin edemeyecektir diye düşünüyorum.
Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç konuşuyor, açıklamalarına geçiyoruz. Yılmaz Tunç'un açıklamalarını Karabük'ten takip ettik. Tekrar stüdyoya dönüyoruz. Birazdan bir bağlantı daha olabilir diye şöyle gruptan sanki birkaç cümle gördüm gibi. Olursa gideriz ve biz Cem abiyle şampiyonun en iyi iki kalecisini karşı karşıya getirelim bakalım sevgili Atadan ekrana rica ederim arkadaşlar. Şampiyonun en iyi iki kalecisi kimmiş? Bir bizim kalecimiz Mert, biri de Verbruggen arkadaşlar. En iyiler karşı karşıya haberiyle Hürriyet'in birinci sayfasında. Abi tam manşetin altına şey denir, pardon logonun altına ne denir?
Haber.
Ha, yani o şey değil değil mi?
Sürmanşet, manşet, diğerleri haber yani.
Ha, yok o da yok yani.
Yok yok, özel bir yok yok.
Manşet altı diye bir şey olmaz değil mi? Sür manşet üstünde oluyor.
Ya varsa da ben bilmiyorum. Yeni bir sürü o geçiş oyunu gibi yeni tanımlar icat oluyor ya. <laughs> Bizim zamanımızda yok yani.
Şampiyonun en iyi iki kalecisi karşı karşıya. Cem abi diyor ki varsa da
3 sütun 4 sütun haber denir yani herhalde. Yani üstteki haber, alttaki haber.
hepsi 9 değil mi? Toplam 9.
İşte 9 var, 8'li sistemler var, 9'lular var. O eskiden çizim kağıtları vardı.
Onlar duruyordur ya en azından.
Kimisi 9 sütuna çalışır, kimisi 8 sütuna çalışırmış.
Hala kağıtla çalışırlar mı acaba gazeteler? Ben de.
Sanmıyorum artık yani. Biz eskiden Ali Acar abi çizerdi bize sayfaya. Tabii büyük kağıtlar vardı.
Değil mi? Oralara yetiştim ben.
Çizip yapılırdı ama şimdi yok artık.
Şampiyonanın en iyi iki kalecisi karşı karşıya dedik. Mert Günok'un performansıyla Bart Verbruggen'in performansı. Mert Günok inanarak mı yapmış performansı? Mahir abi de öyle diyordu ya.
Öyle mi? <laughs> Antrene çünkü çok güzel söylemiş. Sunay Akın'ın programında, yani yağmurlu havaları daha çok tercih ediyorum. Çünkü topun gelme yönü şaşırtmıyor beni. Ne kadar daha az yanıltıcı oluyor ve o nedenle kendimi daha iyi hissettiğim pozisyonlardır. Kuru havalarda top yere temas edince nasıl hareket edeceği, nasıl ivmeleneceğini kestiremiyorum demiş. O da oyuncunun oyun üzerine çok düşündüğünü, antrenman bilgisinin yüksek olduğunu gösterir. Onu sadece bir reaksiyonla açıklayamayız. Yani Baumgart'ın kafayı vurdu ve bizimki çıkardı değil. Hazırlanmış bir bedenin o son 2 saniyede, hani Picasso'ya mı söylemişler, birisi bir şey çizer misin demiş, o da çizmiş ya 2 dakika için 10 saniye için bu kadar parayı mı istiyorsun demiş. İşte 40 yıl artı bilmem ne demiş ya Picasso. O da onun gibi yani bütün çocukluktan bu yana antrenmanların belki de Antrenman devamlılığının nihayete erdiği andı Mert'in o kurtarışı.
Abi aslında bizim işimiz de öyle değil mi? Şimdi mesela bazı arkadaşlar diyor ki abi çıkıyorsunuz tıkır tıkır anlatıyorsunuz. Arkada biraz bir 29 sene bende, 35-40 sene sende var yani.
Bir var evet yani onlar da var işte ya, işte Mert'teki de o yani. Yani bizdeki gibi onun arkasında da yani bu ana dair bir şey değil.
Mert'teki de o yani.
Bu ana bizi getiren bütün süreç. Bizde vardır ya, hiç katılmadığım şeylerdir. Kırılma anı vardır futbolda. Maçın kırılma anı diyor. 13. dakikada olmuş. Maçta var daha 90 küsur dakika oynanacak belki fazlalarıyla birlikte.
Ama orada sana iştirak etmem şöyle. Çekya maçında 45, Avusturya maçında 51'de gerçekten Mert'in takımı oyunda tutan kırılma anı kurtarışları var abi ya. Şimdi burada hiç sana katılmam yani.
Şimdi takımı oyunda tutmuştur da pasın geriye atılması mesela bak Kaan Ayhan'ı oku, çok güzel bir şey anlatıyor. Diyor ki orta saha, ben kendimi orta saha oyuncusu olarak tarif ediyorum ama diyor. Yani orada daha iyiyim ama sonuçta diyor defansa geldiğimde diyor, içeriye gömüldüğümde defansın sağına doğru geldiğimde dedim ki çocuklara ya bırakın baskı yapsınlar, rahat olun buradayız. Dert etmeyin dedim takıma diyor.
Maç sonu 4 stoperle bitti.
Evet, hani bir özgüven hali üzerinden konuşuyor. Halbuki o sonra da şöyle diyor. Bunu dünyada en iyi yapan oyuncu Toni Kroos diyor. Yani geriye gelerek oyunu genişleten oyuncu Toni Kroos diyor. Şimdi anlattığı şey şu. Orada oyunun içindeki her bir an birine göre daha fazla kıymetli, daha az kıymetli değil. Her an her oyuncu birbirine denk katkılarda bulunuyor. Her eylem birbirini tamamlayan eylemlere dönüşüyor. Yani sen şimdi orada kafayı vursan 4 tane stoper görünen oyuncunun üzerinden kafa vuruyor değil mi? O bir problem yani bizim açımızdan. Kalecinin kurtarışına indirgersen bu sefer Merih'in ilk golde oraya yuvarlanmış, yani o savunmanın içinden önüne yuvarlanmış top anında orada olmasını ona göre daha değersiz kılarsın. Bunların hepsini birbirine eşdeğer tutmak gerekir.
Çok çok sevdiğim bir haber. Bu arada ekranları var. Sayın Cumhurbaşkanı maça gidiyor. Yalnız bazı haberler Sayın Cumhurbaşkanı'nın maça bu Merih olayıyla ilgili bir reaksiyonla ilgili gittiğini iddia ediyor. Hayır. Yani ilk maç bittikten sonra Ankara'dan iyi haber alan kaynaklar Sayın Cumhurbaşkanı'nın zaten daha soruşturma falan lafı yokken maça gideceğini bize bildirmiş. O yüzden ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir tepki, reaksiyon adına buraya gittiğini zannetmiyorum. Ankara'dan gelen haberler öyle değil. Cem abi bayıldığın bir haber var. Daha doğrusu bayılacağın bir haber var. Mikrofonumu düzelteyim şöyle. Transferde nokta atışı. Ölürsün bu haberlere.
Çok bayıldım. En bayıldığım şeyler.
Ölürsün bu haberlere. Yani yayında olsa da konuşsam.
En bayıldığım işler.
Dursun Özbek yeni sezon hedeflerini anlatırken amacımız 25. şampiyonluk ve 5. yıldız, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Transferde nokta atışı hazırlıklarımız var dedi. Başkan yeni tesisteki eksiklerin de Avusturya kampı sırasında tamamlanacağını söyledi. Nokta atış.
Ezberlenmiş ifadeler bunlar işte. Yani bir şey ezberliyoruz ve nokta nokta. Dün mesela Yerden Timur haberi çok güzeldi. Bir santrforun olmamış bir hücum oyuncusunun bir santrforun takıma negatif maliyeti 20-25 milyon euro diyordu. Yapıldı.
Ndombele nokta atışı diye yapıldı değil mi? Hatta bak Ziyech bile son dönemini çıkarttı. Ligin tamamında geldiği andan bu yana katkısı çok düşüktür.
Tete, Zaha, Ziyech, Ndombele.
TT yani orada bir Davinson Sanchez şimdi 7-8 tane nokta atışı yapmışsın.
Bir Davinson Sanchez çıkart.
Bir tanesini o da Davinson'dan hani sakatlık süreçlerinde 7-8 tane transfer yapmışsın nokta atışı yaptım diye. Verimlilik aldığın bir tane. Dolayısıyla negatifin yani kaybın, gene Erdem Bey'den hareket ederek söylüyorum. Kaybın almış başını gitmiş. Yani bunlar hep sezonun başında marketteki ürün pazarlamaları, nokta atışı, nokta atışı. Bu oyuncu buraya geliyor, yapamıyor. En beklemediğin oyuncu Sacha Boey, takımdan gönderilecek denilen oyuncu. Özel antrenör eşliğinde burada bir antrenör buluyor. Takımdan gönderildiğim yere hazır gideyim diye çalışıyor. Neredeyse takımın en muazzam oyuncularından birine dönüşüyor gibi. Yani çok belli şeyler değil. Bunlar takım karar veriyor, antrenman karar veriyor.
Kimsenin telefonunu açmadım. Çağlar Söyüncü kampta basın toplantısı düzenledi.
Niye?
Transfer sürecini anlattı. Kimsenin telefonunu açmadım. Fenerbahçe'yi bekledim ben dedi. Önceliğim hep Fenerbahçe'ydi dedi.
Ya o sanki bana da halledilmiş yani geldiğinde de halledilmiş bir işmiş gibi hissettim.
Atletico Madrid oyuncusu. Yani ilk yani 6 ay önceden.
İlk geldiğinde yani kiralık geldiğinde de halledilmiş bir işmiş gibi geldi bana. Öyle hissettim yani öyle düşünüyorum, hissettim derken bildiğim bir şey değil. Ya bunlar bu biraz şey oluyor. Tarihi sonradan yazmak oluyor. Hadise cereyan ediyor, sen oturuyorsun tarih hani anında bir tarih yazmıyorsun. Sonradan bir tarih yazıcılığı yapıyorsun. Biraz ona benziyor bu işler.
Bu arada onu bile yazamıyorsun bazen.
Bakalım izleyelim.
Mesela bazı olaylarla ilgili 3-4 tane farklı kaynak. Sağ olsun Murat Bardakçı abiyle gün içerisinde konuştuğumuz zaman bazı olaylarla ilgili abi böyle mi diyorum? Ne alakası var diyor. Zaten çoğu olaya ne alakası var diyor da. Yani 3-4 tane farklı tarih yazımı da söz konusu olabiliyor.
O var, hatırladıkların var. Yani yaşadığın şeyi nasıl hatırladığın esasen tarih oluyor bir süre sonra geç yazarsan. Anında yazdığın şey de doğru göremiyor biliyorsun yani.
Ver ver ver. Ver şu fotomaç birinci sayfasını ver. Yeni Messi'yi ver. Abi yeni Messi, yeni Hacı, Alex'imizi bulduk. Mourinho yeni Messi'yi istedi. Fenerbahçe'de bir dönem İspanya'nın yeni Messi olarak adlandırılan Barcelona'nın genç yeteneği Fatih için devreye girildi. Yeni Messi.
Olsun, girilsin. Yani paramız var nasıl olsa yayından neredeyse ikiye katladık değil mi yayın gelirini geçen sezona göre. Paramız var, daha henüz gelmeyen parayı harcamaya başladık. Borçlanma kapasitemiz yüksek, %30 payımız var, harcayabileceklerimiz var. İşte kombine bak hemen başlar kombine forma, loca satışı diye başlarlar. Hiç temlikten söz edilmez. Yani gelinen yani sonra okursun ki bir yönetim değişir. Ya paraların hepsi temlikteymiş aslında derler yeni gelen yönetim. Ya, hiç kullanamadık parayı derler.
Bakmadınız mı?
İşte bakmadın. Baktın da görmeze geldin şeyi almak için, yönetimi almak için.
Kartal'a Viking golcü.
Güzel haber. Abubakar'ın yerine santrfor açısı süren Beşiktaş, Wolfsburg'dan Danimarkalı yıldız Jonas Wind'i gündemine aldı. 25 yaş, 1.90 boy, 34 maç, 11 gol, 7 asist, Kartal'a Viking golcü.
Şimdi her sabah <laughs> şey yapıyorum ya, radyo yapıyorum ya. Radyo yaptığım için bütün gazeteleri, yani okuduğum gazeteleri okuyorum ya, muazzam bir ortam var. Şimdi bak birkaç sene önce bu Merihler, Çağlarlar, Cengizler yurt dışına çıktığında burada bir takım yorumcu arkadaşlar vardı.
Türk duvarı.
Ülkeye giren yabancı oyuncular bunların oraya gitmesine yol açtı diye bir süre, bir 6 ay kadar propaganda yaptılar.
Ben de yaptım onlardan bir tane.
Tabii yapmışsınızdır canım, sen de onlara dahilsin. Sen o akıntıdan <laughs> uzak duramıyorsun. <laughs> Ya ben de bunun ne alakası var deyip duruyordum. Bak şimdi yurt dışına gidecek oyuncu sayın yok. Bir tane Kerem'den söz ediyorsun, o da nereye gideceği belli değil. İsmail ile Kerem'in dışında burada aday olunan oyuncu yok. Ama kurtulduğun oyuncu var. Mesela Ndombele'den kurtulmuşsun, Nice gitmiş. <laughs> Efendim Valentin Rozier, Ferdi var işte.
Ferdi var ya bir de.
Ferdi ama kaç yıldır?
Sen Ferdi'yi biz yetiştirmediğimiz için saymıyor musun?
Ya Ferdi bir de kaç yıldır var? Ferdi kaç yıldır var? Şimdi Ferdi bir de büyüdü, yanımızda büyüdü yani. Bak şimdi Valentin Rozier'den Beşiktaş kurtuldu işte. İspanya'da lige çıkan takıma gidiyor diye bir kurtuluş haberi yapıyorsun. Şimdi şu haberleri yukarıdan aşağı bak, ülke yurt dışından şeyci getirme, oyuncu getirme konusunda çırpınıyor diye düşünürsün yani. Öyle görünüyor. Bunların yarısını getirse zaten ligin normalde Premier Lig altı bir lig olması gerekir. Ama öyle değil işte konular. Maalesef öyle değil. O arada da yarışmacı takımlarından bir tanesinin şeyi kapalı. Tahtası kapalı. Yani kimse demiyor ki ya tahtayı açalım da o Kayseri'nin tahtasıyla yarışma biraz yüksek olsun, Mourinho'nun şikayet ettiği iş olsun demiyor.
Bu arada Kayseri kapalı, Antalya'da kapalı.
İşte var kapalılar. Ama daha güzeli mesela bunları okuyorsun sen, şey diyor ki Selçuk İnan <laughs> neredeyse yeni takım kuracağız diyor.
<laughs> Yeniden takım kuruyoruz diyor Selçuk, değil mi?
Neredeyse yeni takım kuracağız dediği yerde bir takım antrenman yapıyor. Çoluk çocuk antrenman yapıyor. Sezon niye açıldı kimse bilmiyor. O çocukların neden antrenman yaptığını kimse...
Ve 45 derecede.
O da yarışmacı takım ama. Ve o da yarışmacı takım bu arada yani. Maalesef bunlar da bizim hani acıklı gülünecek olaylarımız.
Evet. Cem abi, iyi bir hafta olsun gelecek hafta. Çünkü biz de beraber olmayacaksın. Küçük bir ara vereceğiz.
Evet.
Muhtemelen 16 Temmuz Salı gibi planlıyoruz. İyi tatiller diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgili dinleyiciler, değerli izleyiciler. Sevgiler, saygılar.